Herbalife, üç yüzden fazla uzman bilim insanı ve deneyimli ekiplerle faaliyet göstermektedir. Bu ekipler araştırma ve geliştirme çalışmalarına öncülük ederken ürünlerin sürekli geliştirilmesi ve formülasyonunda aktif rol alırlar. Bu koordineli çalışma sayesinde en yüksek güvenlik standartlarında üretimi devam ettirirler. Tohumdan sofraya felsefemize uygun olarak Herbalife ürünleri üç yüz bini aşkın kalite testinden geçerek üretilir. En yüksek standartta üretilen bu ürünler ideal saklama koşullarında saklanarak Herbalife bağımsız distribütörlerine ve oradan da tüketicilerimize ulaştırılır. Kısacası tohumdan sofranıza gelene kadar tüm koşulların sağlanmasını garanti etmek için Herbalife ekibi büyük bir özveriyle çalışmaktadır. Ve bu sayede bugün Herbalife dünyanın bir numaralı protein shake markasıdır.